Sayın Valim, hoş geldiniz. Teşekkürler.
Yüzbaşı Ömer Sarp, Toprakkale İlçe Jandarma Komutanı. Sağ olun Sayın Valim.
Acil numaralar olan itfaiye 110, sağlık 112, AFAD 122, emniyet 155, jandarma 156, sahil olan yerlerde sahil güvenlik 158, orman işletme 177 numaraları tek çağrı numarası adı altında birleşmesine 1991 yılında karar verilmiştir. İlimizde 58. il olarak geçen ay Ocak ayının 27'sinde Sayın Valimizin katılımıyla ve daire başkanımızın katılımıyla 3 kurumu devreye aldık. İlerleyen zamanlarda da diğer kurumlarımızı devreye alacağız. Sayın Valimizin ve değerli protokolün katılımıyla 81 fidan adı altında ve 31 tane de devlet büyüklerimizin ismine binaen 112 tane fidan dikimini gerçekleştirmek için toplamış bulunmaktayız. Sayın Valimize ve değerli protokole hoş geldinizdir. Saygılar sunarım.
Sayın Valim, 80'i size verdik.
Evet.
Hayırlı olsun.
Trabzon'un bir ağacı oldu burada.
Bugün 11 Şubat 112 günü nedeniyle fidan dikim törenimizi yaptık. Biz de kendi fidanlarımızı diktik. Alan çok güzel. Yeşillendirilme açısından da çok güzel bir alan olacak. 112'nin tanıtılması anlamında, 112'nin vereceği hizmetin kalitesinin artması anlamında, hatırlanması anlamında güzel bir gün olduğunu düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun.